RuLingGame herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games dört map'indeyiz. Bakalım ee, umarım güzel bir oyun olur. Survival Games dört map'ini gerçekten de çok seviyorum. Birkaç güncelleme de geldi bu videoya ve go. Evet, tamam, güzel armor aldım sayılır. Hemen hızlı bir şekilde kendi rotama doğru gideceğim. Bakalım şu tier one'ı almışlar mı diyecektim ki adam onu aldı. Ben de inşaattaki tier one'ı alayım. Kılıç çıkarsa benim için rahat olur. Tabi alabilirsem. Evet, kılıç ve olta çıktım. Bu gerçekten de benim için süper oldu ve buraya bin tane adam gidiyor. Vay be. Bakalım hepsini kesebilecek miyiz? Ne yapacağız? Şu adamın da taş kılıcı var. Evet, adam da kaçtı. Neyse, ben eve girdim abi direkt fakat e, iyi mi yaptım kötü mü yaptım yani bilemeyeceğim. Adam geldi ama öldü. Bu da geldi ama bu da öldü. Yukarıda da bir adam vardı. Gidip onu da keseceğim şimdi. Sen de gel. Hayır. Evet, adam güzel taktik yaptı ama maalesef öldü. Onu düşünemedi tabii ki de. Neyse, birazdan da gidip armorlarını alırız. Şu tier ikiye de bakalım. Tamam, Iron Chestplate. Şöyle Iron'ı da alayım. Gidip dışarıdaki armorları alacağım. Başka adam almasın. Bayağı güzel ve hızlı bir başlangıç yaptık. Bayağı bir adam kestik. Buraya bayağı bir adam geldi. Ve biz de yani sağ çıkmayı başardık. Şunları alalım. Tamam e, arkadaşlar biliyorsunuz yarı yıl tatili geldi. E, umarım karneniz iyidir yani. Okulun ilk dönemi güzel geçmiştir. E, takdir alan arkadaşlar vardır. Teşekkür alan arkadaşlar vardır. Onları buradan yani tebrik ediyorum. E, başarılarının devamını dilerim yani. E, tabii hiçbir şey alamayan arkadaşlar da vardır. Onlar da birazcık daha bence çalışsınlar. Bana soracak olursanız ben de hiçbir şey alamadım. Ama yani sınıfı yine de rahat bir şekilde geçiyorum. Tabii dokuzuncu sınıfta bayağı bir zormuş yani. Düşündüğüm kadar e, olmadı. Şurada da adam var. Bayağı da bana sponsor oluyor. Abarttı yani arkadaş. Neyse. Evet, adam yandı ve ölecek. Ok. Neyse, öldü. E, dokuzuncu sınıf zormuş yani. Düşündüğüm kadar da çıkmadı. Şunları da atayım şöyle. Tamam. E, umarım yani tatiliniz güzel geçer arkadaşlar. Tatilde bence bol bol dinlenin. Size tavsiyem bu. Tamam. Şimdi adam keselim. E, buydu yani. Ben tatilde salı günü gideceğim. Tatile gideceğim. O yüzden de yani video depoluyorum. Siz gerçi bu videoyu bayağı bir geç izlersiniz ama yapacak bir şey yok. Şöyle güzel üç tane iron'ımız var. Gidip kendime iron sword yapayım diyecektim ki adam geldi. Tamam. <laughs> Ve adam öldü. Adam hiç bana vuramadı gerçekten de. Garipti ve çok fail'lık yaptım, ateşin üstüne atladım. Gerçekten de şu an gülesim geldi. Neyse, şu gereksiz olan itemları atayım. Ateşe düşmemle tabi bayağı bir garip oldum. Nasıl düştüysem ben de anlamadım yani. Orada ateşe atlamak geldi içimden. Atladım ben de. Zaten can da kaybettim. üç kalbim gitti yani ateşe atlayınca.
Ee, tamam. Şunu yiyelim. Gidip kendime Iron Sword yapacağım. Bu arada sekiz kişi kalmış. Dediğim gibi yani bayağı bir adam kestik. O yüzden oyun bayağı bir hızlı ilerledi. Adam kesmemiz de bizim için iyi oldu. Bayağı bir geliştik gördüğünüz gibi. Aa, buraya kapatmışlar. Ben de o zaman şu eve giderim. Orada da biliyorsunuz crafting table var. Şurada ikili team gördüm. Onları beklesem mi acaba? Ender Pearl atıp yani onları kesmek geldi içimden ama çok tehlikeli, öyle şeyler yapmak istemiyorum şimdi. En iyisi ben ortaya gideyim. Pardon, ortaya diyorum. Ee, şu eve gideyim. Oradan kendim Iron Sword yapayım. Sonra adam kesmeye devam ederiz. Şöyle de yemeği de yiyeceğim. Bu arada beni desteklemek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. E, düşüncelerinizi de yorum olarak yazabilirsiniz. Tamam, şöyle bir Iron Sword. Birazcık da ok yapalım. Bir tane de F N S yapacağım. Tamamdır, durumumuz gerçekten de şu an çok süper. Iron botum yok. Ee, o da olsun yani çok fazla bir şey fark etmez. Bir tane daha Iron bulduk. O zaman bir tane daha F N S yapmayacağım. Gerek yok şu anlık. İlerleyen zamanlarda tekrar yapabilirim. Ee, orada ikili team vardı biliyorsunuz. Gidip onları keseyim mi? Bakayım, eğer aşağı inmişlerse gidip keserim. İnmemişlerse bir tane daha tier iki açacağım. F üç A. Aa, inmişler, tamam. Bakalım adamları kesmeye çalışalım fakat birazcık da dik-, dikkatli oynamak istiyorum. Ee, öyle yani barzo girmeyeceğim, yoksa ölebilirim. Adam da yani ateşleri yakınca korktu benden. Bir anda geri çekildi. Evet, birisi A F K. Tamam, kill çekti galiba diğeri, anlamadım. Öldü. Bir tane daha adam geliyor. Kaçtı pardon, gelmiyormuş, kaçıyormuş şu adamdan. Ben de kaçacağım abi. Şu an envanter düzeni falan çok fazla iyi değil. F N S beşte, o yüzden birazcık ikideki gibi rahat alamıyorum. ikiye aldık mı? Tamam, gel buraya. Öl artık. Öl. Güzel. Adamı gerçekten de süper okladık yani. Süper ok yeteneklerimle adamı kestim. Şuradan Iron Bot'u da alalım. Almışız zaten. F N S. Birleştirdik mi? Güzel olacaktır. Tamam. Oh, adam gelmiş başka. Şimdi kaçayım yani. Canım çok da fazla değil. Ölecek miyim ya? Ölmem de. Kaçayım, canım bayağı bir az yani. İki tane de Golden Apple'ım var. O yüzden açıkçası birazcık rahat oynuyorum. Çok zor durumda kalırsam da Golden Apple'ı yemekten kaçınmam. Envanterim de çok dolu, o yüzden biraz kaçayım ben. Envanterimi falan düzenleyeyim. Şu an kendimi de çok rahat hissetmiyorum. Canım da zaten doldu sayılır. Ben o zaman şöyle bir gereksiz olan itemları atacağım. Ee, adam gelmesin. Bunları ilk defa yapmak istiyorum yani. Normalde biliyorsunuz hiç yapmam fakat ilk defa bunları yaktım. Şöyle oltaları da birleştirelim.
Tamam. Normalde hiç yakmıyordum fakat bu sefer içimden yakmak geldi yani, ne bileyim. Yaktım o yüzden. Şu çok fazla yemeğimiz var. Bazılarını da attık. Bir tane daha F N S şöyle. Tamam. Gidip diğer adamı keselim yani. Adam neredeydi? Adam hangarın oradaydı. Gidip onu da keselim. Deathmatch başlasın. Ama sağ tarafta da adam var. Ne yapalım? Bir tane diamond'ımız var. Bir tane daha olsaydı diamond sword yapabilirdim. Adam keselim yani, şu an başka yapabileceğimiz bir şey yok. Fakat aslında birazcık daha ok yaparsak iyi olabilir. Adam da zaten benden uzaklaştı. Ben o yüzden ok yapayım birazcık daha. Tamam, kırk tane okumuz var. Bu bizim için bayağı bir iyi yani. Ok gerçekten de çok önemli bir P V P aracı. Neden? E mesela adam benden az önce kaçıyordu. E, bir tane adam. Kapışmıştık okla aldığım adam. Okum olmasaydı ben o adamı alamazdım ve benden kaçardı. Fakat okum olduğu için aldım. O yüzden yani her P V P aracının kendine has özellikleri var. Hepsi yani bence önemli. Ama hangisini seçersiniz diyorsanız bence en önemlileri kılıç, F N S ve oltam. Ondan sonra da o şey yay. Ama dediğim gibi hepsinin ayrı özellikleri var. Hepsi yani yine de birbirine önemli. Hepsi değişik şeylere yarıyor. O yüzden aslında çok da karşılaştırma yapmak bence doğru değil. Şu leather setleri de atalım. Tamam, bir tane daha adam vardı galiba buralarda. Aynen. Orada da adam var. Onu da kesersem deathmatch'e one v one kalırım. Onu da kesmeye çalışacağım. Fakat adam ağaçların üstünde galiba. Yukarılarda. O yüzden birazcık da göremiyorum tam olarak nerede olduğunu F üç A yapmadan. Aa, adam orada. Adamın ağzına sıçtım. Çok güzel. Ve deathmatch'e böylece one v one kalmış olduk. Bakalım deathmatch'teki rakibimizin durumu nasılmış. Ee, oyunu kazanacağız gibi gözüküyorum. Şu gereksiz şeyleri de atayım. Bayağı bir güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum yani. Bayağı bir eğlendik. Bayağı bir bol bol adam kestik. Güzel oldu ya. kırk tane okumuz var artık. Pek de fazla bir şeye ihtiyacım yok. iki tane de Gapple'ım var. Çok süper. Artık tek yapmamız gereken şey deathmatch'i beklemek. Ama ben yine bir F üç A yapayım. Belki adamı görürüm diyecektim ki adamı da gördüm. Adam da full iron setmiş. Bakalım deathmatch'te nasıl bir kapışma olacak. Adam beni zorlayacak mı göreceğiz. Şöyle ben okumu çekeyim. Evet, adam da okunu çekti. Ama adam direkt kılıçla dalacak gibi. Yani hacker da olabilir. Çünkü nedense hep hackerlar böyle direkt kılıçla giriyor. O yüzden korkuyorum açıkçası dalmaya adama. Oha. Gel o zaman, adam hacker değilmiş. O yüzden daldım. Canı bayağı bir az dalalım. Hack olduğundan ilk başta direkt kılıçla dalmadım fakat adam hack değilmiş. Ve G G. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Beğendiyseniz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.